Bugünkü İzmir yarışında herkese başarılar dileriz.
Şehir İzmir, koşu numarası iki, tarih yirmi yedi Kasım iki bin yirmi beş. Modellere göre şansı en yüksek olan atlar iki numaralı at, beş numaralı at ve bir numaralı at. Yazılımımız buradaki performans verilerine, A G F ve Ganyan verilerine bakarak en uygun kuponu yapmak üzere geliştirilmiştir. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada bir numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız iki numaralı at, üç numaralı at ve en son olarak da beş numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İzmir, koşu numarası üç. Modellere göre şansı en yüksek olan atlar beş numaralı at, bir numaralı at, altı numaralı at ve sekiz numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada üç numaralı at ve iki numaralı at ve en son olarak da sekiz numaralı at, altı numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İzmir, koşu numarası dört. Modellere göre şansı en yüksek olan atlar iki numaralı at, bir numaralı at ve yedi numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada dört numaralı at ve altı numaralı at ve en son olarak da iki numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İzmir, koşu numarası beş. Modellere göre şansı en yüksek olan atlar altı numaralı at, iki numaralı at ve dört numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada yedi numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız dört numaralı at ve en son olarak da iki numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İzmir, koşu numarası altı. Modellere göre şansı en yüksek olan atlar dört numaralı at, yedi numaralı at, bir numaralı at ve üç numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada dört numaralı at ve beş numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız üç numaralı at ve en son olarak da sekiz numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İzmir, koşu numarası yedi. Modellere göre şansı en yüksek olan atlar bir numaralı at, üç numaralı at, iki numaralı at, on bir numaralı at ve on numaralı at. A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada dokuz numaralı at, yedi numaralı at ve iki numaralı at ve en son olarak da üç numaralı at yazabilirsiniz.